Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ve Gorilla'da Gorilla Tag'te güncellemeler bakacağız. Evet, iki saatlik güncelleme videosu olacak bu. Bakın ilk bura. Burayı aynı sandım ben. Kimler aynı sandı? El kaldırsın.
Ben de.
Tamam, ilk buraya bakalım. Ben çok merak ettim burayı.
Ha burayı.
Bir jeton lazım bence.
Ya kanka en son buraya bakalım çünkü burası derin bir yer.
Jeton lazım, jeton. Jeton lazım.
Evet, ben de biliyordum zaten.
Buranın altında şey var zaten.
Ya.
Biliyorsunuz O G Caves oraya geçti.
Aga burayı hala açmadılar ya.
Mağara var orada.
Önden gidiyor.
Ya onun yeri değişti.
Önden gidiyor. Hile.
Oha ne oldu lan?
Kanka.
Benim kontrolcümden ip koptu.
Kanka. Kanka.
Arkadaşlar ben bir gidiyorum, az sonra gelirim.
Kanka. Kanka istediğim. Alabiliyorum.
Oha.
Alabiliyorum.
Ama o çok iyi.
Of, dedeme eklemişler.
Bana da beleş Cube Rock vermişti.
Kansu dükkana bak. Kansu dükkana bak. Çabuk dükkana bak.
Dedeme eklemişler.
Kansu. Kansu dükkana bak.
Abo, burada da var.
Gel.
Kanka.
Dükkanı
Kanka.
Bu ne?
Kanka kalpten giderim. Susun. Kanka buradakilerin birilerinin se- Oo adamım ne sevdiğim şey. Bunu birini seçsin.
Çok iyi lan bu.
Köpek Bakır Şakir var.
Bu ne lan?
Kanka.
Ben bir geliyorum az sonra, siz takılın.
Tamam.
Kansu bir baksana bana. Kansu.
Oha, deniz kızı alabiliyoruz arkadaşlar.
Aa.
Arkadaşlar oyunu çok pis iyi kasıyor. Bir şey bir şeyler var. O beleş.
Ne beleş.
Kanka bu bak bak. Arkadaşlar. Ne oluyor lan? Senci oldum.
Ka baksana. Kansu bana bak.
Bak bundan ne yaparsın söyleyeyim mi? Bak arkama geç. Beni bırak. Beni bırak.
Dur. Kansu bunu ben alacağım bu arada. Baksana.
Aha.
Geldim.
Başla.
Bak.
Tamam gözü çaktırma çaktırma film gibi çek. Başladı Kerem.
Ben bir çıkmıştım, geri geldim. Aa, doğru düzgün tek tek bakalım her şeye.
Tamam o. Bakıyoruz.
Hepsini seçin.
Adamım nasıl?
Ha, siz bakıyorsunuz. Yakıyor. Aynı ben.
Abo! Akspiyer balon değil. Dedem geldi.
Kansu başım döndü. Oha. Kansu.
Ya kanka bir çekil.
Abi bu çok iyi ya. Bu iyi ki gitmemiş. Bu iyi ki gitmemiş.
Ne?
Çok iyi.
Yok. Yok.
Oha havlıyor lan.
Onlar.
Of gözlüğüme gelin gel. Gözlüğe gel.
Kanka bu ne işe yarıyor şimdi?
Şey filmde e, şey robotları falan oynatıyorlar ya.
E, biliyorum da.
Bu şey gerçek insanları oyuna veya filme e, animasyonumsu eklemek için bunun hareketlerini takip ediyorlar,
Onun gibi.
E, burada ne yapıyor?
ona göre yapıyorlar.
Ne amacı var burada?
Aha.
Şimdi bana onu anlatın.
Onu bunu boş ver kanka.
Kanka
Kesin bizi aslında
Aa.
ooo oo.
animasyona çekip hepimizi birleş...
O ne lan?
Aga net teori geliyor. Kesin Gorilla Tag bizim videomuzu çekip kendine animasyon serisi yapacak herkesi.
Aa ben kanka bunu alayım ben bu
Teoriye gelin. <laughs>
Teori ol.
gözü.
Ben bu seti istiyorum abi. Bu set çok iyi.
Neyi?
Şu göz.
Bak bu set çok iyi.
Aa,
Ben sevdim.
Hangi?
aa kanka bu gelecek. Dur
Aa!
Önce zincirler.
gelin. Gelin kanka, ben de gelin. Ben de gelin.
Bak bak.
Senciler ben de gelin.
Neyler?
Aa buraya, aa buraya gel.
Neyler?
Ee, bembeyaz adamlarım gelin dedim. O bak yukarıyı da kapatmışlar odunla full.
Kansu bize ne dedi?
Burası biraz
Orası
E, zaten
açıktı.
zaten bir önceki güncellemeden kapalıydı.
kapalıydı. Aa burada da var.
Hadi. Aa aynen. Güzel güzel. Bunu biz açalım, bu gele dursun. Sen gel.
Kanka ne haber? Bak.
Neredesin?
Oo. Oha V R'ı karptım.
Aynı ben. Kesin televizyon güncellemesi ha.
Ne?
Bir saniye şu ikisini birleştirirsem.
Kanka nasıl?
Ah, ah.
Nasıl oldu? Bir yakıştı mı soruyorum.
Aynen bu arada televizyon güncellemesi bakın.
Of, Herobrine Kansu.
Şunu da alayım. Hop.
Alayım mı? Kanka bunu alayım mı?
Yok alma ya.
Bayağı iyiymiş lan o. Herobrine'e dönüştü.
Huu!
Abo.
Kanka ama ben baloncuk bekliyordum.
Oğlum ben şunu ben sevdim ya.
Ben küstüm. Aa bu da iyi ama.
Bu var ya tam senlik.
Kansu şu güzel bence ya.
Ya bu kaç?
Aynen o güzel.
Güzel.
Bu var ya tam senlik.
Evet ya.
Bu gözlük.
Ben bunu alacağım.
Adamım bunu.
Ben de bunu almak istiyorum.
Kanka.
Bunu ve bunu.
Oo.
Ya da
Kanka.
Dur ne, o neydi ya?
şu da güzel.
Kanka.
Ama bana ne ya?
Kanka bana bakın şimdi.
Abi ben bu üçünü istiyorum ya. Bu üçü, dur şu.
Kanka bana bakın.
Ben bu üçünü istiyorum sanırım.
Bana bakın.
Aynı ben.
Ben çok spor yapıyorum, Kerem biliyor.
Kansu.
Doğru mu?
<laughs>
Her gün evde iki tane gorilla kaldırıyor.
Aa, bu tişörtü alabiliyorum istesem ama.
E, iki tane çubuk kaldı.
Evet.
O da olabilir bak. Üç, iki tane hani admin sticker'ları var ya.
Bunu alabilirim istesem şu an.
Dalları onları kullan.
Bunu alabilirim istesem şu an.
Kaslı olan bence daha güzel.
Al abim.
Adamım nasıl?
Ben bu seti istiyorum ama para yok.
Of Herobrine Kansu.
Kanka ya. Bakın adam akıllı söyleyeyim. Gözümü alayım. Bunu mu alayım?
Şu alttaki bunu al.
Göze al ya. Bence göz daha iyi.
Heh.
Hangisi? Ha böyle yapmayın bana ya.
Göz bence.
Bekle ben geliyorum.
Bana böyle yapıyorlar.
Gö Bence göz daha iyi. Bu çocuğa ne oldu?
Aa,
Öldü.
arkadaşım söyle. Ya bak böyle çok iyi.
Aa bak bu da çok iyi ha. Bu set de çok iyi.
Kanka böyle.
Ben aslında bu set daha iyi.
Bak.
Öf kaslı. Ben bu seti alabilsem alırdım.
Kanka.
Çok iyi set çünkü. Özellikle eller.
Bu zenci şey ne?
Hop.
Ne kadar?
Bombastik. Banlanmak ister misin?
Evet.
<laughs> Aynen. Benim kolu böyle tutarsan uzuyor normalde. Ne oldu buna?
Ay geldim.
Kanka. Bak iki bin iki yüz param var.
Selamünaleyküm.
Biraz daha beklersem bu kol şeyini alırım, yoksa şimdi göz şeyini alırım, yoksa biraz daha bekleyip bu zenci kıyafetini alırım.
Aha.
Giriş. Hoş.
Yok lan bir şey yok, bir şey yok.
Almam ya da ya.
Benim bir kolum uzun. Daha doğrusu boyum uzun.
Of adamın bunu.
Çok iyi ben. Aslında bu set daha iyi.
Böyle. Bak.
Öf kaslı. Ben bu seti alabilsem alırdım.
Kanka.
Çok iyi set çünkü. Özellikle eller.
Bu zenci şey ne?
Hop.
Ne kadar?
Bombastik. Banlanmak ister misin?
Evet.
<laughs> Aynen. Benim kolu böyle tutarsan uzuyor normalde. Ne oldu buna?
Ay geldim.
Kanka. Bak iki bin iki yüz param var.
Selamünaleyküm.
Biraz daha beklersem bu kol şeyini alırım, yoksa şimdi göz şeyini alırım, yoksa biraz daha bekleyip bu zenci kıyafetini alırım.
Aha.
Giriş. Hoş.
Yok lan bir şey yok, bir şey yok.
Almam ya da ya.
Benim bir kolum uzun. Daha doğrusu boyum uzun.
Of adamın bunu denemedik. Adamım bekleyin adamım.
Bekledik adamı.
Kansu yeni bir şey gelmemiş şuraya ya.
Oha sese gelin şimdi bak dinleyin.
Avo.
Aa lan.
Aa, çok
Patladı lan.
Kansu şapkamı aldın.
benim oha özel gücüm dur.
Şapkam.
Şapkanı çaldım.
Seninkini de <laughs>
Aklım da gitti. <laughs>
Oha çok iyi lan.
Benimki de.
Oha ördek gücü.
Ben kaldım. Tam düzeldi var. Seninki geldi. Benimki de geldi mi? Lan benimki ha geldi.
Kansu gel lan. Al lan.
Benimki gitmiyor ki.
Mı? Sana bir şey olmadı.
Betalar.
Kansu'ya bir şey olmadı. Al sana.
Bana oldu da oğlum ne oluyor?
Sence sen...
Bu bak ne? Neyse düzelir aslında.
Kanka şimdi soruyorum.
Abi sizin prens kaç?
Seninkiler.
Sizin, sizin prens kaç?
Kasmıyor.
Benimki böyle.
altmış
Kanka.
Göster bir.
veya elli bilmiyorum.
Kanka şimdi soruyorum.
He ne oldu?
Soruyorum gelin.
Ha yok ya da ondan daha düşükmüş.
Geldik paşam.
Bakın. Be biriktirirsin.
Bu ses neydi lan? Kim zil çaldı oğlum?
Biraz daha mı be be bekleyeyim, bunu mu alayım?
Ben.
Yoksa e, nerede o? Ha, bunu mu alayım?
Aynı mini game skin.
Bunu mu alayım yoksa göğsümü alayım?
Bunu alma, bunu alma. Bunu alacaksan bunu al.
Ay bunu de Aa, bunu dedim, bunu dedim.
Bu bayağı iyi.
Bakın.
Bunu alma lütfen.
Dur. Ah, bu.
kırk birmiş. kırk birmiş.
Bunu al, bunu al, bu çok iyi.
Bunu mu alayım?
Ben iki bin beş yüz alırım onu.
Bunu mu alayım? Yoksa bu göğsümü alayım şimdi?
Göze al.
Alayım mı?
Bence şunu al direkt. Şu zincir çok iyi.
Ay alalım.
Bence de.
Kanka param yetmiyor.
Ama ben dokuz yüz var daha.
Ve buna yetiyor. Ve bu
iki bin altı yüz kasmam
Benim
ve buna
lazım.
üç bin altı yüz var.
iki bin beş yüz.
ve bu şeye yetiyor.
Benim üç bin altı yüz var.
Ve
Bu, ve buna yetiyor. Bu tişört.
aga be.
Bu tişörte yetiyor.
Ben hepsini alabiliyorum.
Onu al alacaksan kanka senin isteğine bağlı.
Bana da alın, bana da alın, bana da alın.
Bir saniye lan, bug hala duruyor mu?
Ben fakirim.
Bug hala da aha.
Ne?
Bug hala duruyor. Ben alabiliyorum sanırım bunu.
Bak.
Alamıyormuşum.
Kanka bu tişörtü alayım mı?
Lan bug yaptım.
Ne diyorsunuz?
Neyi? Allah.
Göğsü çocuk çarpılıyor arkadaşlar. Bunu mu alayım? Bu tişörtü mü alayım, göğsümü alayım?
Ne?
Tişört bence daha güzel uyuyor.
He? Ne diyorsun?
Ama sana bağlı.
Ama bak bana böyle yapmayın. Ben kararsız kalıyorum böyle. Aha dedem gelmiş.
Bence bu daha güzel. <laughs>
Ya ben böyle daha çok sevdim. Sen ne yapıyorsun?
Tavuk yamuldu. Hayır, şapkamı
Lan ördeğimi
Kanka böyle daha iyi ya.
alamazsın.
kovdu.
Ben bence Herobrine daha iyi.
Kanka bakın.
Aa, bunda vurunca şapka gidiyor.
Evet kanka su ben yapma.
Evet.
Soruyorum ikinize.
Ben anlamamıştım.
Göğsümü alayım, bu tişörtümü alayım.
Göze al.
Ta alıyorum lan. Para verin şimdi bana beş dolar.
Üzerine siyah giy bir de. Of Sigma boy.
Oha!
Ne alaka?
Kanka alamıyorum. Alamıyorum, yüzde yüz alamadım.
Merhaba.
Kanka şimdi bakıyoruz. Dur.
Şimdi siz bir dışarı çıkın, size bir şey göstereceğim. Dışarı çıkın bir bakmayın.
Nasıl oldum?
Çok yakışıklı bir adam olacağım.
Nasıl oldum?
Of. Herobrine Kansu. <laughs>
Hayırdır oğlum?
Çıkar mısın?
Anam kumandaları çarptım.
Çıkar mısınız?
Hayırdır lan? Kanka aldırdınız, çok yakışmıyor.
Arkadaşlar yeni papyonumla çok yakışıklı değil miyim?
Kanka renk bulun şimdi bana da. Renk bulun.
Yeni papyonumla çok... Neyse ya.
Çok iyi, çok iyi.
Aa, köpek balığı şeyi varmış. Kansu.
Evet.
Köpek balığı kafası var. Denem. Denem.
Bir şey diyeceğim. Sence hangisi daha iyi? Şu mu? Biliyorsun. Şu mu? Yoksa Float Run mı?
Ben bunu yapıyorum.
Hangisi? Funny Run mı?
Burada. Sol, sol yap.
O en kötüsü ya. O en kötüsü.
Tamam artık benim.
Her türlü.
Ben en hızlı öyle gidiyorum.
Her türlü ya.
Bir de G T.
Yarış gel. Gel yarış.
Evet. Dur.
Ben yavaşım ama.
üç iki bir.
Beyler kompin nasıl olmuş komp? Ay anılar.
Dur lan benim elim bug'a gir. <laughs> Tamam.
Gençler, gençler.
Aa dur, elimi çarptı. Dur.
Zenci arkadaşlarım.
Zenciler geliyordur.
Nasıl kompin nasıl?
Aga inşallah YouTube'da banlanır.
Nasıl yapmışım?
Herobrine olmuş adam.
Şu e, kafandakini çıkarsana.
Bir tane lan.
Gel.
Oha. Arkadaşlar bu arkadan farklı, önden farklı. Onu fark et.
Nasıl?
Önden bak. Şuna. Hay bu bu. O değil bu.
Hepsi öyle.
Öyle mi?
Kanka.
Bak şuna.
Alo. Sıkıntı.
Kanka nasıl oldu?
Dur bir deneyeyim şunu.
Alo.
Neyi? Neyi nasıl? Oo, güzel.
Ama kanka ya adam akıllı bir şey.
Aa adam Elliot'a benzedi.
Al mini games Sigma.
Elliot Bey. Bende de var ha.
Aa bir şey buldum. Kansu bir gelsene.
Evet bir şey diyeceğim. Bu şap ne şapkası takayım bunu mu? Bunu mu alayım? Bu mu? Bu mu? Bu.
Elliot bu yani.
Tamam arkadaşlar, artık benim kompim böyle oldu. Zenci arkadaşlarımın yanında devam edelim.
Abi gelin mini games oynayalım. Nasıl fikir?
Aa, işte bunu dedim, bunu dedim.
Al. Bu bayağı iyi.
Bakın.
Bunu alma lütfen.
Dur. Ah, bu.
kırk birmiş. kırk birmiş.
Bunu al. Bunu al. Bu çok iyi.
Bunu mu alayım?
Ben iki bin beş yüze alırım onu.
Bunu mu alayım? Yoksa bu göğsümü alayım şimdi?
Göze al.
Alayım mı?
Bence şunu al direkt. Şu zincir çok iyi.
Ay, alalım da.
Bence de.
Kanka param yetmiyor.
Ama ben de dokuz yüz var daha.
Ve buna yetiyor. Ve bu
iki bin altı yüz kasmam
Benim
ve buna
lazım.
üç bin altı yüz var.
iki bin beş yüz.
ve bu şeye yetiyor.
Benim üç bin altı yüz var.
Ve
Bu, ve buna yetiyor. Bu tişört.
aga be.
Bu tişörte yetiyor.
Ben hepsini alabiliyorum.
Onu al alacaksan. Kanka senin isteğine bağlı.
Bana da alın, bana da alın, bana da alın.
Bir saniye lan, bug hala duruyor mu?
Ben fakirim.
Bug hala da aha.
Ne?
Bug hala duruyor. Ben alabiliyorum sanırım bunu.
Bak.
Alamıyormuşum.
Kanka bu tişörtü alayım mı?
Lan bug yaptım.
Ne diyorsunuz?
Neyi? Allah.
Göğsü çocuk çarpılıyor arkadaşlar. Bunu mu alayım? Bu tişörtümü alayım, göğsümü alayım.
Ne?
Tişört bence daha güzel uyuyor.
He? Ne diyorsun?
Ama sana bağlı.
Ama bak, bana böyle yapmayın. Ben kararsız kalıyorum böyle. Aha dedem gelmiş.
Bence bu daha güzel. <laughs>
Ya ben böyle daha çok sevdim. Sen ne yapıyorsun?
Tavuk yamuldu. Hayır,
Lan
Kanka
şapkamı alamadım.
ördeğimi kovdun.
böyle daha iyi ya. Ben bence Herobrine daha iyi.
Kanka bakın.
Aa bunda vurunca şapka gidiyor.
Evet kanka su ben yapma.
Evet.
Soruyorum ikinize.
Ben anlamamıştım.
Göğsümü alayım, bu tişörtümü alayım.
Göze al.
Tamam alıyorum lan. Para verin şimdi bana beş dolar.
Üzerine siyah giy bir de. Of Sigma boy.
Oha!
Ne alaka?
Kanka alamıyorum. Alamıyorum, yüzde yüz alamadım.
Merhaba.
Kanka şimdi bakıyoruz. Dur.
Şimdi siz bir dışarı çıkın, size bir şey göstereceğim. Dışarı çıkın bir bakmayın.
Nasıl oldum?
Çok yakışıklı bir adam olacağım.
Nasıl oldum?
Of. Herobrine Kansu. <laughs>
Hayırdır oğlum?
Çıkar mısın?
Anam kumandaları çarptım.
Çıkar mısınız?
Hayırdır lan? Kanka aldırdınız, çok yakışır.
Arkadaşlar yeni papyonumla çok yakışıklı değil miyim?
Kanka renk bulun şimdi bana da. Renk bulun.
Yeni papyonumla çok... Neyse ya.
Çok iyi, çok iyi.
Aa, köpek balığı şeyi varmış. Kansu.
Evet.
Köpek balığı kafası var. Denen. Denen.
Bir şey diyeceğim. Sence hangisi daha iyi? Şu mu? Biliyorsun. Şu mu? Yoksa Float Run mı?
Ben bunu yapıyorum.
Hangisi? Funny Run mı?
Burada. Sol.
O en kötüsü ya.
Sol yap.
O en kötüsü.
Tamam artık benim.
Her türlü.
Ben en hızlı öyle gidiyorum.
Her türlü ya.
Bir de G T.
Yarış ya. Gel yarış.
Evet. Dur.
Ben yavaşım ama.
üç iki bir.
Beyler kompin nasıl olmuş komp? Ay ananlar.
Dur lan benim elim baka git.
Gençler, gençler.
Aa dur. Elimi çarptı. Dur.
Zenci arkadaşlarım.
Zenciler geliyordur.
Nasıl o kompin, nasıl?
Aga inşallah YouTube'da banlanır.
Nasıl yapmışım?
Herobrine olmuş adam.
Şu e, kafandakini çıkarsana.
Bir tane lan.
Gel.
Oha. Arkadaşlar bu arkadan farklı, önden farklı. Onu fark et.
Nasıl?
Önden bak. Şuna. Hay bu bu. O değil bu.
Hepsi öyle.
Öyle mi?
Kanka.
Bak şuna.
Alo. Sıkıntı.
Kanka nasıl oldu?
Dur bir deneyeyim şunu.
Alo.
Neyi? Neyi nasıl? Oo, güzel.
Ama kanka ya adam akıllı bir şey.
Aa adam Elliot'a benziyordu.
Al mini games Sigma.
Elliot Bey. Bende de var ha.
Aa bir şey buldum. Kansu bir gelsene.
Evet bir şey diyeceğim. Bu şap ne şapkası takayım? Bunun ba Bunu mu alayım? Bu mu? Bu mu? Bu.
Elliot bu yani.
Tamam arkadaşlar, artık benim kompim böyle oldu. Zenci arkadaşlarımın yanında devam edelim.
Abi gelin mini games oynayalım. Nasıl fikir?
Aa şimdi
Baksana be.
ben.
Kim baksana bir dedi, ne oluyor? Garip sesler mi duyuyor?
Şimdi gelin benimle. Benle gelin. Gelmeyen benle, anlayan anladı. Telif yiyeceğim sonra.
Hile kullanıyor.
Söyleme öyle şeyler. Ayıp ayıp.
Tavanda niye şapka asılı?
Abi ben bir anda float run yapmayı unuttum ya.
Arkadaşlar gelin burayı yapacağız burayı.
Heh, burası açıldı mı?
Evet şimdi ebelemece oynayacağız.
Güzel.
Snow'dan gelin. Ben bilmiyorum nereden gideceğimi.
Nereden? Hayırdan mı girdin?
Abo. Prop Hunt ne ya?
Kansu sana ne oldu?
Bu nasıl bir mod? Ne işe yarıyor bu? Çok güzele benziyor.
Bu ebelemece gibiydi ama. Arkadaşlar oyun.
Lucy mi kovalayacak bizi? Aa!
Hayırdır?
İnşallah.
Ee, buraya geldik aynı şey.
Merhaba, nasılsın? Abi ben buraya ilk defa geliyorum. Bu yeni mi geldi, bir önceki güncelleme mi?
Neydi?
Oyuna yeni mi geldi, bir önceki güncellemede mi geldi burası?
Yok vardı.
Bir öncekinde geldi, şimdi açıldı.
E kanki şimdi burada ne yapıyor söyleyeyim mi?
Ha tamam. Şimdi açıldı. Buradan buraya niye geçtik oğlum? Dur bir saniye. Eski lahıma ne oldu?
Ee, buraya gitme yolu vardı. Buraya gitme yolu
Kank.
Lahıma ne oldu?
vardı ki.
Kanka ebelemece oynanıyor.
Bilmem. Kapatıldı mı?
Kanka yok burada ebelemece oynayacağız. Lava Monkey modunu alın.
Dur Kansu bana baksana. Şeyini göreyim.
Ben burada ebelemecede çok iyiyim arkadaşlar.
Oğlum burada çok iyi gider lan.
Dikkatli olun.
Ha?
Unutmadıysam çok iyiyim ben.
Kanka gelin benimle şimdi gençler. Sen...
Durun durun. Şeyi bulalım.
Neredesin?
Neyi bulacaktık o?
Gelin gelin.
Ee, tuşlar. Bilgisayarı.
Ben bilgisayarın yanına götüreceğim iki saat. Gelin.
Oha, robot böceği buldum.
Gelin.
Abo. Çok lanetli manetli ayıp ayıp ya.
Bu ne? Bu ne?
Prop Hunt. Tamam, Prop Hunt diye bir şey var. Şimdi herkes H K bire girsin.
Ha, anladım ben.
He.
Arkadaşlar bana bunu aldırdılar ama ya. Hayırdır oğlum? Güldür güldür. Geçtik. Abone ol, olun.
Bakalım ne oluyor şimdi.
Abone olun. Takip edin. Abone.
Çünkü sen beni.
Kanka videoyu kapatmışım. Şimdi yine açtım.
<laughs> Aa, belli oldun.
Buradan çıkmam gerekiyordu sanırım.
Allah.
Arkadaşlar videoyu kapattık. Oğlum.
Hop lan.
Abo, iki taraftan gel. Kaçtım lan.
E, bedim olmadı. E, bedim olmadı.
Herhalde pembe alanın dışına çıkmamam lazım.
Dokunacaksın böyle böyle yap.
Çıkarsam oyundan çıkıyorum. Abi beni yakalayamazsın. Abo.
Hop.
Kanka o zaman video bu kadar olsun.
Hoppala.
O zaman görüşürüz diyeceğiz. Gelin şuraya. Bay bay.
Niye lan, daha oynayak?
Bay bay.
Daha oynayak.
Abi biz oynayacağız oğlum.